Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün neredeyiz? Amcamın kızında. Elvan'da.
Merhaba.
<laughs> Elvan'a geldik. Bugün kahve yaptı bize mis gibi. İçiyoruz arkadaşlar. Teyzemleri gösterdim. Yakından olan akrabalarımı tek tek gösteriyorum size. Şimdi sıra amcamın kızında. Görüşüyoruz. Sevdiğimiz, görüşmediklerimiz var.
Çok girme.
<laughs> Çok iyi olsun. Görüştüğümüz severim yani.
Koronadan dolayı çok görüşemesek de birbirimizi severiz.
Aynen. Aynen. Elvancığıma geldim. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben çantayı atacağım. Daha onu atmadım. Dışı bana ait. <laughs> İç mimar Elvan'a ait. Çantaları kendisi makine dikiş falan iyi anlar, güzel yapar. O şekilde kahve içmeye geldik. Elvan'ı göster. Beni görüyorlar zaten. Evet Elvancığım, konuş.
Bugün çantaların tadilatı ve tamiratını ve dikişlerini yapacağız artık. <laughs> Bitirelim, çantaları kullansınlar. Bayağı bir zaman oldu çünkü. Sevil'i severim. Çok severim. Hepsini çok severim.
Teşekkür ederim.
Bütün kardeşleriyle birlikte. Çok koronadan dolayı çok sık görüşemesek de birbirimizi açıkçası telefonla görüşebildiğimiz kadarıyla görüşmeye çalışıyoruz.
Kalbimiz
Geldiler bugün, çok mutlu oldum açıkçası. Her zaman bekliyorum onları. Böyle.
İnşallah biz de. Gülbencimle yeni buluştuk. <laughs> Gülbencimle olmazsa olmaz.
Evet.
Ha.
Unuttun mu?
Hareketini göster.
Ay onu Zeynoş'la biz de yapıyoruz sürekli. Vallahi öyle.
<laughs> Bunu şeyde Gülben yapıyor, böyle vurdum. Böyle yapacaksın diyor. Dedim ne? <laughs> Ben bilmiyorum artık.
Biz bir tık daha geri gençlere göre.
Vur. Aynen. Ben temelli artık öyle şey biliyormuş gibi şey yapıyorum.
Evet.
Hiç bildiğim yok.
Yok yok, gerçekten çok.
Ege gösteriyor birleştirmeyi falan. İlk videolarım nasıldı?
Ama yani yeni olduğu için bundan sonrası daha şey olur.
Çok kötü. He, Ege yapıyor bir de artık şey anlamıyorum ki ben.
Aynen.
Ay, ben de gene teknoloji sıfır.
Vallahi bende de yok.
Hiç yok. Hiç yoka yakın yani. En azından telefoncu bir eşim olduğu için o hallediveriyor daha teknolojik şeyleri diyelim.
Aynen eşi. Reklam yapalım bu arada. Söyle.
<laughs> Yok canım, hiç sıkıntı değil.
Öyle yapıyoruz.
Yani şey değil. Şimdi
Ben öyle yapıyorum şeyde.
kulağına geçiyorum.
<laughs>
<laughs> Ya o kadar gerek yok.
He aynen.
Gerçekten o kadar gerek yok. <laughs> Bence şey yapmayalım.
Unuttum. Unuttum. Aynen.
Buradan videolarda görüp falan şöyle falan falan olmasın yani. <laughs>
Ay, evet.
Çantalarını göstermedin. Neden göstermedin çantanı?
Ay göstereyim.
Aynen.
Sen yapınca daha güzel olacak.
Ama şimdi baştan bir görsünler çantanın halini.
Ne yapacağımızı göster en azından.
Elvan baksana, bunlar daha güzel şeyleri.
Öncesi sonrası. Bizimkiler mi?
Benimkine. Tabii canım.
Bize niye yapmıyorsunuz ayıptır sorması?
Sen şey yap, yaparım. Yapmam mı kız?
Bunun evet asırları daha güzelmiş.
Ayıp yapıyorum. Aynen.
Hayat.
Seninki böyle değil değil mi?
Değil.
Hayat gerçekten çok acı.
Çok acı. Hem de aşırı acı. <laughs> Sahibine şey yap.
<laughs>
Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar supla. Bu da kemer. Bildiğim bel kemeri. Bu şekilde değerlendirdim. Çanta yaptım.
Üretkenlik. Ben mesela elimden dikiş gelir ama bu tarz şeyleri yapmayı becerim yok.
Benim de dikiş gelmiş. İşte herkesin.
Yani bunu hayal etmeyi beceremiyorum. Ama birisi bana diker misin derse dikiyorum. Hani biri fikir vermeli bana, ben ona göre onun işini yapmalıyım.
Aynen.
Tasarlayamıyorsun ama yapıyorsun.
Tasarlayamıyorum. Hatta birisi gelir de bunu yapar mısın derse, diker misin derse hiç sıkıntısız dikiyorum mesela.
Aynen. Evet, güzel yapar. Bunun içine de mesela şey, onu da ben yapamam.
Astarlamayı. Hı.
İşte amcamın kızı dikişten anladığı için bunu da kumaşını, şey astarını, bir de bunu da misineden çok güzel onu da yapıyor.
Ya ama çok güzel. Bu çantalar çok hoşuma gidiyor benim.
Yani herkese yapmam, sana yaparım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü şey, onu şeyde de videoda da şey yaptım.
Yok canım olsun, ben masrafını karşılarım.
O kadar zor ki.
Kahve içerken oldu biraz.
<laughs> Aynen, her seferinde.
Bir
<laughs> Ben de
Harika.
pat diye ben.
Birden şey oldu.
<laughs> Tabii ki o.
<laughs> Boşta bulundum.
<laughs> Cevizi yiyelim.
Kendim el cevizlerimi de kırdım sizin için derdim ama kırılmış vardı.
Ay, <laughs> teşekkür ederiz.
Gel anneciğim yanıma otur gel.
Zeynepciğimiz de var burada.
Gel anneciğim bak video çekiyoruz, sen de bir görelim.
Zeynep.
Ne istiyorsun sen?
Arıyorum.
Sakız arıyorum.
Sakız kalmadı anneciğim gel.
Bugün ben çocuksuzum. Ne kadar mutluyum, ne kadar mutluyum. Dinleniyorum şu an. Çocuklar tabii ki de hani yanlış anlaşılmasın, tabii ki de baş tacı ama şu an koronadan dolayı bayağı bir kavga ettikleri için şu an dinlenmeye çekildim.
Ay siz maşallah yine iki çocukla iyi, biz Zeynep'le baş edemiyoruz. Yani baş edemiyoruz derken şey oluyor.
Bir de canlı
Çocuk.
Şu an telefon bende.
dersleri var yavrum. Aa.
Bizim Allah'tan daha dersimiz falan yok.
Mah mah bir oraya bir...
Çok güzel. Evet. Bana tam oldu. Eline sağlık. Ceylin olmadı değil mi? Ceylin type hani sıkı. Şey oldu. Pantolonu da pantolona göre kesmek gerekiyor. Ben çok bilemem. Terzimiz amcamın kızı. Yok canım. Terzimiz bizim artık şey elimizden geldiğince. Amcamın elbiseni sen bunu daha dikemedim. Akışta makine de. Yok daha var değil mi? Yaz olacağı için. Bir de onda biraz ön tarafı bol bilmem neydi ya. Ona göre olmayacak sadece. Tek sıkıntı örnekte sıkıntı olacak. Ay çok güzelmiş. Güle güle kullan. Kral Şakir çok seviyor. Bir de şey, çok aşırı derecede seviyor. Hayır. Şey neydi Can mıydı? Niye bizim Celil de tanımıyor? Hayır. Şimdi ben genelde pembe hani şey işte Lego, uzun saç, Elsa, öyle. Elsa seviyor musunuz? Evet. Ama Kral Şakir'in Elsa'yı seviyorsun. Elsa gitti ya işte doğum gününde ona. Elsa. Elsa orada değil mi? Tabii. O işte gitti onun için. Vallahi Kral Şakir falan olur herhalde doğum günü. İşte ondan tuhaf. Hani kız çocuğu genelde Barbie işte pembe. Efendim? Evet, yakın doğum günümüz güzel. Yıldızına boy.
Ben artık şey yapmıyorum, söylemiyor. O an çıkıyor. Ya şey, Zeynep geçen karşı komşumuzun doğum günü vardı. Onun için doğum günü hediyesi aldık falan şey yaptık. Ondan sonra kendimkini aklıma getirdim. Allah'tan ki yakın 15 günlük bir süreç oldu. Sıkıntı olmadı. Ama doğum günümüzü yapacağız zaman dedik gel. Kızıma doğum günü pastası alacağım, yapmayacağım bu sene. Uğraşmıyor ya. Gıda boyası. Gıda boyası yapmak lazım. Çok aşırı. Aynen. Hiç uğraşmaya değmez. Sıkıntı değil. Bir de biz toplu şey yapmıyoruz. Ben yapıyordum. Ondan sonra şey hazır pasta şeyler oluyor ya kekleri. Öyle döndü. Daha iyi. Olmama derdi olmuyor. Yani bu sefer de şey kutlamayacağım dedi. Yani bıraktım kutlamayı. Sorun oluyor. Ondan sonra işte dedim kutlamak isteyen gelir. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu sefer de hani hediyemiş babında hani çağırıyormuş gibi. Yok öyle değil. Mesela biz ben onu düşünüyorum açıkçası da bizimkiler kutlamayı şey yaptılar. Sevmiyorlar. Mesela doğum günü kutlu olsun. Yani kendi kendimize. Yani ben şey yapmak istemiyorum. İnsanları mağdur etmek istemiyorum. Bak bak bir çocuğun başına hani gelin yapıp o da o mantıkta. Hani ya duydular ya duydu artık hani neyse.
Gülbencim sen de.
Aynen ben. Görüşürüz sonra. Zeynepciğim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ayna bulunca her zamanki gibi Gülben ve ben.
Gözükmüyor.
Ay, bu sefer de Elvan'ın amcamın kızının orada bulduk. Girişte ayna. Orada da çekelim, hareketimizi de yapalım. Olsun. Onunla yap. Görüşürüz. Evet. Biz gezdik video çekmeden.
<laughs> Çekemezdik zaten.
Bugün Gülben. <laughs> Ama çok güzeldi.
Aynen.
Yani Gülben'in keyfi kaçık bugün. Yoksa durmadan çekerdi. Bugün çekmeme gibi bir
Bugün böyle oldu.
yani böyle oldu. Hayırlısı artık, ne diyelim.
Ah.
Alacaklarımızı aldık. Yine <laughs> ekmeğimizi aldık.
Evet. Gidiyoruz.
Aynen. Ben bugün annemdeyim.
Bugün yemek yapmadı yani. <laughs>
Keyif yaptım. Çocuklar da yok demiştim zaten. <laughs> Durmadan söylerim. <laughs> Bugün yok çocuklar. Tabii şimdi buluşacağız. Yok derken 2-3 saatliğine yoktu. Pazar geldi. Evet arkadaşlar, eve geldik. Her zamanki gibi Gülben'den <laughs> kahvemi içerim. Oğluşum da burada. Ve aldıklarımı göstermek istiyorum size bugün aldıklarım.
Ege'de göster.
Ege gösteriyor, evet. Çay takımı aldım.
Kaldır. Kaldır buradan.
Aslında aklımda yoktu. Öyle bir geziyorduk. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hani Osmanlı böyle şey, farklı bir şeyi var.
Aynen güzelmiş.
Bunun içine şeker, şöyle soğumasın diye kapağı.
Eski bir havası var.
Evet anneciğim, beğendin mi?
Hı hı.
Normalde Ege beğenmez. Ona yağ aldık.
Beğendin mi çocuğum?
Bazı eşyalar benim.
Beğendin mi?
Bunlar altılı arkadaşlar. 3 tanesini çıkardı.
İç bir daha görsünler.
<laughs>
İç.
Ama şöyle biraz tutması ağır yani. Demir olduğu için.
Tabii. Bunları aldım.
Bakır da olabilir.
Fazla bir şey almadım bu sefer.
Evet.
Bir de şöyle pasta şekillendirici. Fiyatını kapatayım. Şöyle pasta şekillendiricisi aldım. Daha önceden de almışım zaten. Bu da çaycıların kullandığı <laughs> çay kapakları. Bunun gibi düşünün.
Aa, aynen ben gördüm kahvelerde.
Aynen soğumasın diye bunu da köye aldım. Hani kullanırım diye düşündüm. Hani uzak yere çay taşırken falan soğumaması açısından bence mantıklı.
Evet. Bu ne?
Bu da anneciğim.
Bu da masa için.
Bu da masa örtü tutacağı.
Ha, anladım.
Çok hoşuma gitti. Şöyle karpuzlu.
Ama biraz şey var.
Bu portakal galiba değil mi?
Herhalde taşırken biraz şey yapmışlar.
Portakal gibi.
Bu portakal değil mi? Portakal şöyle yukarıdan tuttum.
Dur dur ben anladım.
Bir de ağır olması çok hoşuma gitti.
Ben çok iyi.
Çünkü hani uçmasın diye bunu taktığımda hani bu ağır olması bence çok
Çilek.
Ha bu nasıl tutacağım?
mantıklı olmuş.
Çok küçük.
Şöyle bebeğim. Böyle.
Tam da çok küçük ağzı.
Örtüyü aynen o ne için? Bence farklı bir şey bu. <laughs> Ben masa için aldım ama.
Bu anahtarlık mı ki?
Şey.
Anahtarlık mı?
Daha küçük masalar için mi?
Tam da bu kadar küçük bir masa olabilir mi?
Dur.
Arkasına çevirsene ne olduğunu anlayalım. Gözükmüyor mu? Arkasında hiçbir şey yok şurası.
Hayır.
Ne olduğunu <laughs> yani.
Neyse aldık artık.
Neyse <laughs> kullan.
Bakayım.
Bir deneriz. Ne bu ne lan?
Bu çilek, bu da elma. Bundan 2 paket aldım şu an içeride.
Çok değil.
Şeyin içerisinde.
Keşke bir ne olduğunu baksaydım.
Ama onun için değil mi? Onun için tabii.
Tam da çok küçük bir masa bu. Bu kadarcık masa yok.
He he he. Plastik şey, plastik alttan böyle şey çıkıntısı var ya böyle. Altta plastik.
He.
Ne plastiği ya?
Böyle plastik olunca boşluk oluyor burası.
Evet.
He, o küçükler şey için.
Ay evet.
Tamam.
O şekilde böyle.
Allah aşkına plastiğe de bunu mu takarsın? İnsan acık büyük yapar da şunlar falan takarsın.
Hmm.
<laughs> Plastiğe.
<laughs> Bunu bu plastik için tasar gül ben ya güldüm. Nasıl? <laughs>
Bence bir plastik için çok havalı.
Heh. Bak çocuk da aynısını düşünmüş.
Şey plastik bahçe için şeyler var ya canım. Bunlar fazla havalı arkadaşlar.
Bir bakalım ne şekilleri var. Dur göstereyim.
Plastiğe bunları yakıştıramadılar. Ben yakıştırdım. Ağır olması bence çok güzel.
Bir tane elma var.
Uçmaması için.
Evet.
Bir portakal ya da mandalina da var.
Yani bence çok güzel. Bundan 2 paket aldım. Ben konuş.
Bir karpuzlu.
Evet.
Bir ikiz çilekli. Bu kadar.
Daha ne olsun çocuğum?
Bundan kahve fincanı takımı vardı. Çay için de istiyordum açıkçası ben. Ama bunu uygun böyle görünce almayacaktım aslında. Hiç aklımda yoktu. Bir de buradan böyle açılıyor arkadaşlar. Bardak falan kırıldığında.
Hmm.
Aynen anneciğim.
Oha.
Ha, ben de diyorum o kadar niye var? Aç bakalım.
Ya açılıyor şu an, zorlamak istemiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Kırılır mırılır.
Çok açarsan belki kapanırken yani şey olabilir.
Aynen. Altılı bu. Şu an 3 tanesini çıkardı. Göstermek için sizlere. Tabağı falan öyle hafif, hani dandik değil. Gayet ağır yani, güzel. Öyle çok aşırı ağır.
Evet, dur istersen şunu da biraz daha detaylı göstereyim anne.
Göster oğlum.
Şöyle koyuyorum ben.
Sarısı şeyi de göster. Böyle. Böyle bir şey. Aynen. Şöyle şekillendirmek için arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle sıra. Yine kırmızı yani. Yine kırmızı. Annemden yemekler bugün. Akşam kapatırız o zaman. Evet arkadaşlar, bugün şimdi kahvemizi içtik. Aldığımı kısa bir video yaptım. Akşam tekrar devam ederiz toplaşınca. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Şimdi kahve yapacağız. Yemek yedik. Anneme geleceğim demiştim. Annemle ablam da gelmiş. Özleştik. Biraz oturup muhabbet edeceğiz. Bir de şimdi kahve yapalım Gülben'le. Onu da çekelim. Kahve içerken de çekeriz. Değil mi?
Aynen.
Kim yapacak kahveyi?
Her zamanki gibi ben.
Kim istedi kahveyi?
Dede.
<laughs> Hadi kahve yapmaya. Amin Gülben'cim.
Başlattı mı ne?
Evet.
Kahve şeyi nerede?
Oradadır.
Ha, koymuşlar.
Kahveler. Ben oturacağım, seyredeceğim Gülben'i.
Ya en sevdiğim. Kaç kişiyiz? 5. Dedemle 5.
15.
Ne yapmışım ben?
Bu sefer şeye ben kıstım.
Tamam.
Gülben çekerdi.
Hep ben çekecek dedim ya.
Bakalım nasıl yapıyor.
Hı. Bu kaç tane olur acaba? Bunlar küçük bence. 3 tane olur gibi.
Kız istemeye geldiklerinde biz yaparız artık. Onca yaptın kahve.
Onu da bana yaptırın artık ya. Olur mu öyle şey? Hiç. Tabii tabii.
Tamam.
Zaten her gördüğünüz yere sıkıştırıyorsunuz. Ya orada da şey yapmam yani böyle. Yabancılık çekmem.
Hayır, rahatla diye diyorum. <laughs> Sayıyor yalnız. Evet Gülben Hanım.
Dur bir be, kafamı karıştırma. Sen şimdi şekersiz içiyorsun.
Bugün keyfi kaçıktı Gülben'in. Biraz keyfi kaçık. O yüzden böyle yani, olmasa bilmiyorum nasıl olurdu. Temin de <laughs> videoya çektik şeyde babamla. Onu tabii ki atmıyorum. Bayağı bir güldük. Allah ağlatmasın.
Amin.
<laughs> Gülben'le ayrılıyoruz bugün.
Bu gece son.
Bu gece son.
Biraz sonra.
Olsun bize geleceğinize inşallah maşallah abi.
Bilmiyorum.
Bilirsin bilirsin sen.
Bilmiyorum.
Senin bilmediğim bir şey yok maşallah.
Gülben.
Ne?
Evet, bastı düğmeye.
Bastım şimdi içeceğiz.
Evet arkadaşlar, böyle güzel aile içi olunca güzel bir sohbetler ortaya çıkıyor. Keyif alıyoruz. Arada kavga, arada <laughs> tartışma, arada aynen arada kahkaha.
Kavgasız hiçbir şey olmaz. Sürekli yanaşamaz.
Ama özlüyoruz. Buradayken kötü oluyor ama hep buradasınız.
Yo yalan.
Vallahi gidiyorsunuz.
Yok yok yalan.
<laughs> Ay <laughs> özlüyor sanki buradan gidince sanki çok uzağa gidiyormuşum böyle şimdi öyle oluyor.
Değil mi? Hawaii adalarına.
Özledin mi sen beni?
Seni mi?
Hiç benzemiyor da.
Özledim kız.
Ben hiç öyle özlüyormuş gibi görmedim ama neyse.
Aa, nankör.
Hmm.
Bir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bir de kulağımdaki şey geçti artık. Takabiliyorum her gün. Diğer türlü takamıyordum.
Al böyle bunlardan. Gözükmüyor.
Böyle taş seviyorum ben ya. <laughs> Alırsan teyzene hediye.
Sen bana aldın mı?
Ama ya var ya.
Başka şeyler verdin maşallah.
Bugün yani öyle böyle değil ya. Nereye artık böyle çıldır. Bırak, ellerim doluydu. Ege aradı telefonla, koltuk altıma <laughs> kıstırdı ya. Gidemiyorum, hayır. Böyle acele et. <laughs>
Çok aceleydi.
Güldü ben. Acele
Tabii tabii.
koltuk altıma bütün koymuş. Al bunu bana, al bunu buna bana diye. Ellerim de dolu. Öldüreceksin sen beni.
Ona rağmen almadı yani. Vay be.
Aldım ama. Aldım. Aldım.
Ne aldın?
Çikolata.
Bu kim be?
Gülübük. Çikolata aldım.
Şey gibi. Fukaraya sanki şey veriyor.
Ama söylemeyeceğim dedi.
E tamam hadi.
Sonra bana Gülben kahve yaptı, çikolata aldım diye kahve içtik. Bu kaçıncı? Üçüncü. Elvan'da amcamın kızında.
Ana hakikaten kız.
Evet, bugün üçüncü oldu.
Bir şey olmaz yani, olacak bir şey. Bugün son günümüz Sevil.
Uykum var.
Yarın gidiyoruz.
Gidiyorlar.
Yarın kime gitsem acaba?
En son bana geldi arkadaşlar Gülbenci.
İlk gün cumartesi günü geldik.
Keyfi de kaçık.
Bak.
En son bana, keyfi de bana kaçık.
Bak. Beni bir dinler misin? Sinir etme beni.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Kendisi köye gidiyor her gün. Ben ne bilem nerede.
Ev yapıyoruz kızım. Gel yardıma.
Sen geldin mi bana?
Gelmedin mi?
Taşınacağın zaman geliriz.
Gel bak.
Taşınacağın zaman geliriz.
Bak ben öyle taşınacağım. Temizliğe gelmedim mi? Aşk olsun. Hem taşıdım hem temizlik hem millet gitti.
Gelmedin.
Arkadan diğer evin sayayım mı? Niye sustun ya?
Ha, en başta yoktun diye hatırlıyorum ben.
Ama yetiştim ki Berin'le biz yeni evi de temizledim.
Olsun ama biz hep camları sildik. Sen yoktun.
Hayır öyle bir şey yok. Ben camları sildim, o şeyleri kazıdım.
Öyle bir şey yok. Tam bir daha işte tam biz de kazıdık. Biz başlamıştık zaten. Sen arkadan geldin.
Ah Gülben.
Ah sevgilim.
Kahvemiz de oldu arkadaşlar bu şekilde. Şimdi içeriye biz böyle <laughs> oradan buradan gireriz çıkarız.
Ay taşacak.
Sakın bana dökme. Bu şekilde Gülben'den kahvelerimiz yine her zamanki gibi var.
Yanına koyacak bir şey yok yalnız. Belki vardır anneannem.
Annemin, of annem çıkısı
Anneannemin orada yanlarını dolduralım. Dur şunu alayım ben.
dolu arkadaşlar. Annemin kesinlikle eksik olmaz. Her şey. Şimdi bak lokumun envai çeşidi. <laughs> Çikolatanın.
Aa, benim en sevdiğim lokumdan var, hadi gel.
Evet.
Bir tanesini sen al da anne. Yani eşek değilsin ya.
Babam da o. Yatarak şimdi kahve eşek getirdik. <laughs> Keyif yapıyor böyle. Hiç oturmaz mısın sen baba?
Oturmaz.
He?
Oturmam.
Hep böyle. Babam bu şekilde. Her zaman böyle. Yatar.
Yatmakta yarar var.
Ha, rahat böyle daha mı rahat oluyor?
Rahat.
<laughs> Hadi afiyet olsun bakalım. Evet, kahvemizi içiyoruz. Bu şekilde sonlandırmak istiyorum videoyu. Bugün yeğenimle, ailemle vakit geçirdim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Amcamın kızına da gittim, paylaşmıştım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
3 gün sonra Poyracık'ta görüşürüz.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi görüşürüz.